Bu videonun sponsoru olan JLCPCB. JLCPCB elektronik kart tasarımlarınızı kolayca ve ucuza üretebileceğiniz bir site. Siteye tasarımı yükledikten sonra bu sayfada kartlarınızla ilgili detayları seçebilirsiniz. Ayrıca PCB Assembly seçeneğiyle kart üzerindeki devre elemanlarını lehimlenmiş hallerde de sipariş edebilirsiniz. Birbirinden farklı kargo seçenekleri de var. Siteye üye olduğunuzda kazandığınız onlarca indirim kuponuyla ucuz maliyetli PCB kartlarına sahip olabileceksiniz. Defalarca verdiğim siparişlerin hiçbirinde bir sorunla karşılaşmadım. Sizin de ucuz ve kaliteli PCB'lere ihtiyacınız varsa JLCPCB'den sipariş verebilirsiniz. Kartımızı başarıyla montajını yaptık, malzemeleri yaptık. Burada da adım adım sırasıyla yakıyorum. Amaç burada Ohm kanununun mantığını kartın üzerinde zaten hem formülleri bulunmaktadır hem de dirençlerin altındaki akım değerleri yer almaktadır. Ve bu şekilde kartımızı tamamladık. Sizler de yapabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz olması durumunda benimle iletişime geçebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Bence sevimli bir kart oldu. Burada da zaten 5 voltluk bir gerilim ile besliyorum. Standart bir şekilde proje dosyalarında profilimdeki linkten tıklayıp ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.